Bu şiirde iki göz var. Biri senin, biri onun. Senin o karanlık, küf kokulu matem gözlerini terk ediyorum. Biliyorum, saçlarının sarısı gözlerinin yeşiline karışmış. Biliyorum, sana benzemek için melikeler birbiriyle yarışmış. Fosforlu ve derin bakışlarına çağlar boyu nice destanlar yazılmış. Oysa ben görülmedik bir lale yaprağına gökleri kıskandıran bir destan yazıyorum. Gözlerin değişip kaplasın karanlığı, bütün ufukları sarsın gözlerin, gene de hep bende kalsın gözlerin. Kapama gözlerini, karanlıktan korkarım. Atlılar kaybeder yolunu hasretimin, posta güvercinleri geri dönmez ülkeme. Yaslı dereler gibi mutsuzluğa akarım. Kapama gözlerini, karanlıktan korkarım. Ateşten ve köpükten sıyırıp ellerimi, mekanımı gülistan eyleyendir gözlerin. İsyanıyla ihtiras ve gerilim yaşayan Kabil'in ruhunu kan eyleyendir gözlerin. Vuslat aşkını Leyla düşürmedi çöllere, arz-ı Mecnun'a hicran eyleyendir gözlerin. Hangi rüzgara verdiysem aşkımı, beni alıp yangınlara götürdü. Muştu beklediğim bütün yelkenlilerden ateş düştü içime. Yüreğimden fışkıran bir ah mıdır gözlerin, beni benden koparan eyvah mıdır gözlerin? Bu gözler o aydınlık, o güzel gözler değil. Yoksa yalancı mıdır, günah mıdır gözlerin? Ses midir aynalarda çarpan kulaklarıma? Kürdili Hicazkar mı, segah mıdır gözlerin? Arif Bey'i, Itri'yi ömür boyu inleten, Nihavent mi, Sultanı yegah mıdır gözlerin? Kubbesinde yitirdim zaman duygularımı. Akşam mıdır, gece midir, sabah mıdır gözlerin? Ruhumu baştan başa acılarla dokuyan, beynimi kurşunlayan silah mıdır gözlerin? Her köşede zifiri bir silüet bırakan, gönül memleketimde seyyah mıdır gözlerin? Renkler avare, sitem başıboş kuytularda. Mavi midir, yeşil mi, siyah mıdır gözlerin? Yoksa yalancı mıdır, günah mıdır gözlerin?
Nihan kıldı gözlerim bana kapılarını. Oysa ben gözlerinden girerdim yüreğine. Her bakışın bir damla ab-ı zindegan idi. Beni hangi urganla bağladın gözlerine? Beni hangi ırmağa karıştırdın yeniden? Senden kopamıyorum gözlerin var oldukça. Sensiz yapamıyorum yüzün bahar oldukça. Gözlerine baktıkça duruluyor yüreğim. Ölse de gözlerinden soruluyor yüreğim. İndirme kirpiğini, tutuşmasın kainat. Nazar kıl, ferahlasın, kavruluyor yüreğim. Sensiz küle dönerek savruluyor yüreğim. Bu son şiir, o küflü gözlerine yazılan, bu son mezar, kalbimde hicranla kazılan, senin gamsız gözlerin kahkahalar atarken, benim gözlerim viran, ağlamaya değer mi? Her cilven bir ıstırap, her nazın kapkaranlık. Yorgun kuraklığında ıslanmaya değer mi? Hiç güzel olur muydun gözlerin olmasaydı? Ateşlere girmeye ve yanmaya değer mi? Bir Kevser ırmağında serinlemek dururken sellerine karışıp bulanmaya değer mi? Aydınlığın gözleri çağırıyor kalbimi. Zehir bakışlarınla boyanmaya değer mi? Gözlerine bir ömür dayanmaya değer mi?